Açık ve geçmiş mutabakatlarınızı mutabakat yönetiminin altında bulunan mutabakatlarım sekmesine gelerek yönetmeye başlayabilirsiniz.
Açık mutabakatlara girdiğinizde yönetmek istediğiniz mutabakatın sağ köşesinde bulunan mutabakat dönemi seçeneklerine tıklayın. Buradan gerekli güncellemeleri yapabilirsiniz. Mutabakat ayarlarına girerek mutabakatın hesap bilgilerindeki güncellemeleri, buradan hatırlatma günlerini, mutabakatın bitiş tarihini, şablonunuzu, özel ayarlarını güncelleyebilirsiniz. Aynı zamanda yeni mutabakat kaydını ekleyebilirsiniz. Mutabakat performans raporunu buradan da indirebilirsiniz. Gelen faksları, elektronik imzalanmış mutabakatları ve cevap bekleyen mutabakat dokümanlarını PDF olarak indirebilirsiniz. Mutabakat şablonunu düzenlemek için hesap bilgilerine gelerek metin şablonlarını tıklayınız. Buradan yeni şablon ekleye tıklayarak mutabakatınızın yeni şablonunu oluşturabilirsiniz. Mutabakat dönemi seçenekleri tıkladığınızda mutabakat performans raporu var. Bunu indirerek mutabakatınızın detaylı bilgilerine buradan ulaşabilirsiniz. Gördüğünüz gibi mutabakatınızın durumunu, mutabakatın sonucunu da burada gönderilen e-posta adresinde görebiliyorsunuz. Gösterge panelinden mutabakatın daha ayrıntılı bilgilerini buradan alabilirsiniz. Bunun aynı zamanda İngilizcesi de bulunmaktadır. Gelen faksları indir seçeneği ise firmalardan gelen kaşe ve imzalı tüm dokümanları toplu bir şekilde indiriyor. Elektronik imzalanmış mutabakatları PDF olarak indir seçeneği ise elektronik ortamda yanıt vermiş olan firmaların kaşe ve imzalı firmalardan gelen tüm dokümanları otomatik olarak indiriyor. Cevap bekleyen mutabakat dokümanlarını PDF olarak indir seçeneği ise henüz yanıt vermemiş olan firmalardan mutabakat dokümanlarını toplu bir şekilde indiriyor. Detay raporu ise Excel'deki dashboard'un online yapılmış hali. Gönderilen mutabakatın altında bulunan toplam adet göndermiş olduğumuz mutabakatların toplam adedidir. Buradan mutabakatlarınızı görebilirsiniz. Aynı zamanda alternatif e-postaları buradan teyit edebilirsiniz. Postanızın durumunu, tutarını, mail adresini, gönderilen posta adresini buradan teyit edebilirsiniz. Mutabık olanlar ise mutabakata yanıt vermiş mutabık olan kişilerdir. Mutabık olmayanlar ise mutabık olmayanları buradan, cevap bekleyenleri de aynı şekilde buradan görebilirsiniz. Cevap bekleyenlere tıkladığımızda yeni açılan sayfada mutabakatın tutarını, e-posta adresini, postanın durumunu, aynı zamanda alternatif e-posta olup olmadığını şu kısımda görebilirsiniz ve mutabakatın durumunu da görebilirsiniz. Mutabakatın detayına inmek için ilgili mutabakatın sağında bulunan incele butonuna tıklayın. İlk olarak mutabakatın içinde bulunan hareketler kısmına aktarılacaksınız. Hareketler kısmı mutabakatın ilk gönderiminden şu ana kadarki olan Detaylı bilgileri içerdiği kısımdır. Tekrar gönderim yapılmış bu mail adresine, daha sonra mail adresi ulaştırılmış, mail karşı tarafından açılarak tıklanılmış. Yazışmalar karşı tarafın ya da bizim yetkilimizin almış olduğu notlardır. Ekstre dosyaları ise karşı firma eğer mutabık olmadığını belirtmişse sistemimiz otomatik olarak ekstre talep etmektedir. Bu zorunlu bir alan değildir. Karşı taraf isteğe bağlı olarak ekstresini sisteme yükleyebilir. Online ekstre ise yeni mutabakat oluştururken raporlar ve şablonlardan hareket şablonunu indirdiğimizde ekstrenin buradaki görünümüdür. Dokümanlar ise mutabakatla ilgili herhangi bir dokümanın sisteme yüklenmesidir. Örneğin karşı firma mutabakatımıza yanıt vermeyerek kendi mutabakat formunu sisteme yükleyebilir. Mutabık olduğumuzu da belirtmek için statüye gelip mutabıkız olarak işaretleyebilirsiniz. Yani dokümanlar kısmı mutabakatla ilgili bilinmesi gereken tüm dokümanların yer aldığı kısımdır. Tanımlanmış farklar ise bizim ya da karşı tarafta olmayan hareketlerin yer aldığı kayıtlardır. Herhangi bir faturanın eksik olması durumunda belge numarası ve tutarı yazılarak kaydede basılır. Eğer bunu yetkili kişiyle paylaşmak istiyorsanız yetkili kişinin mail adresini buraya yazıp göndere tıklamanız yeterli olacaktır. Excel olarak indirmek isterseniz de indire basıp Excel'inizi buradan görebilirsiniz. Notlar ise sağ tarafta bulunan not yaza herhangi bir not yazdığımızda sol tarafta bunu görebilirsiniz. Kullanıcı mutabakatla ilgili hatırlamak istediği önemli detayları buraya yazarak sol tarafta bu notlara ulaşabilir. Notu silmek isterse notu sile basarak notunuzu silebilirsiniz. Son mutabakat durum ise mutabakatın genel detayı ile ilgili bilgilerin yer aldığı, mailin kime gittiğini buradan görebiliyorsunuz. Borç alacak durumunu, tutarını ve mutabakat yanıt statüsü durumunu da buradan görebilirsiniz. Tekrar gönderim ise mutabakatı burada tekrar gönderebilirsiniz ya da alternatif e-posta bulucusuyla göndermek istediğiniz e-postaları buradan seçip tekrar göndere ya da hatırlatmak istiyorsanız hatırlatma göndere basmanız yeterlidir. Ya da e-postayı sile basarak mutabakatın gitmemesini sağlayabilirsiniz. Notlar kısmında da en son alınan notların görüldüğü yerdir. Bakiye ve borç alacak durumunu burada revize edebilirsiniz. Karşı firma mutabakata faks yoluyla yanıt vermek istediğinde gönderim şeklini e-postadan faks olarak güncelleyerek faks numarasını buraya yazıp hatırlatma gönder ya da tekrar göndere tıklayarak faks karşı firmaya gönderilecektir. Geçmiş mutabakatlar ise geçmiş mutabakatlara tıkladığımızda geçmiş mutabakat listesini buradan görebilirsiniz. Geçmiş mutabakatın detaylarına detay raporlarından ulaşabilirsiniz. Yönetmek istediğiniz geçmiş mutabakatın mutabakat dönemi seçeneklerine tıklayarak burada mutabakat ayarlarını, mutabakatı açmak isterseniz bitiş tarihini bulunduğumuz tarihten sonraki bir tarihe alarak mutabakat aktif mutabakata düşer. Ancak aradan 180 gün geçmemiş olması gerekir. Yani Zaman aşım süresi 180 gündür. Geçmiş mutabakatlarla ilgili ayarları, mutabakat performans raporunu buradan indirebilirsiniz. Aynı şekilde gelen faksları, elektronik imzalanmış mutabakatları, cevap bekleyen mutabakat dokümanlarının PDF'ini de bu kısımdan indirebilirsiniz.